Seçimin hemen ertesinde böyle bir incelemenin başlatacağını duyurmuş olması RTÜK'ün hakikaten hem şaşırtıcı hem de endişelendirici. Yani gelecek 5 yıla ilişkin belki ilk işaretlerden birisi de bu. Yeni dönemin işaretlerinden birisi de bu. Aslında seçimler bittikten sonra iktidarların, yani ya da seçimden kazanarak çıkanların yapması gereken toplumun tamamını kucaklamaya. Bu medya için de böyle, vatandaş için de böyle. Her ne kadar yani size destek verenler olduğu kadar karşı çıkanlar da elbette olacak. Bu demokrasinin, siyasetin ruhunda olan bir şey, toplumun ruhunda olan bir şey. Ama daha o seçim sevinci ya da hüznünü yaşayamadan böyle bir kararın, böyle bir açıklamanın gelmesi, tekrar söylüyorum, hakikaten hem şaşırtıcı hem de endişe verici. Ama aslında medya konusunda diğer her alanda olduğu gibi bunun işaretleri daha önceki dönemlerde de maalesef gündeme geldi. Yani medya Türkiye'de tıpkı hukukta, adalette olduğu gibi medyada da iki türlü uygulama söz konusu oluyor uzun süreden beri. İki türlü yaklaşım var. Eğer iktidarın politikalarına destek veriyorsanız, bu politikaları alkışlıyorsanız size hem kamu imkanları noktasında hem de özgürlükler noktasında inanılmaz sınırlar tanınıyor. Nereden anlıyoruz bunu? Hemen bir rakam vermek istiyorum. İsimlere girmeyeceğim. Her ne kadar RTÜK girmiş açıklamasında ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Şu anda iktidara en yakın bilinen, hatta varlığını iktidarın iktidarını sürdürmesine borçlu hisseden medya kuruluşları aslında RTÜK nezdinde en çok şikayete muhatap kalan medya kuruluşları. Yani bir rakam var en son RTÜK'ten alabildiğimiz rakamlardan birisi. Yani bugün Türkiye'nin en çok izlenen ama en çok da iktidarla birlikte anılan kanalının 6 aylık şikayet ortalaması 90 bin. Tekrar söylüyorum, yani 90 bin kez şikayete muhatap kalıyorsunuz ama hakkınızda tek bir açıklama, tek bir inceleme yapılmıyor ki bu programların detayını bizi izleyen izleyicilerim çok iyi anlayacaklardır neyi kastettiğimizi. Ben merak ediyorum. Evet, orada birçok kanal ama biz TV5'ten sorumluyuz. Merak ediyorum hakikaten seçim gecesiyle ilgili kaç tane RTÜK'e şikayet gitti? Hangi cümleden dolayı gitti? Hangi yorumdan dolayı gitti? Hangi konuşmacıdan dolayı gitti? Ben merak ediyorum. Yani bu açıklama yapıldığında ben şunu da isterdim. Şu yayındaki, şu programdaki, şu cümleyle ilgili. Buradan anlıyoruz ki genel bir yaklaşım ortaya konmaya çalışıyor. Burada bir mesaj da var sanki anlamak istediğim, anladığımız kadarıyla. Ya bak biz kazandık, iktidar kazandı. Biz de iktidarın bürokratısıyız, medyasıyız. Bundan sonra ya kendinize çeki düzen vereceksiniz, bizim istediğimiz gibi olacaksınız. Ya da bundan sonra çok daha ağır yaptırımlara muhatap kalacaksınız, ağır cezalara muhatap kalacaksınız. Tekrar söylüyorum, zaten uzun süreden beri bir ödül ve ceza sistemi var Türkiye'de medya ile ilgili.